Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere bu iki sırada tamamlanan güzel modeli yapmak istiyorum hanımlar. Yapımı kolay, o kadar da zevkli yapımı. Bu şekilde iki sırada tamamlanıyor. İlk önce alt krem kısmını yapıyorum. Sonra üstünden istediğiniz renkte modelde gidebilirsiniz. Modelimizi hanımlar bir tane örümcek çekiyorum. Bu şekilde çektiğim örümceğimi hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Çektiğim zincirimi, örümceğimi de düzeltip hanımlar hemen bu üstünden sabitliyorum. Tekrar geri çeviriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir tane doladım. Sabitlediğim, yaptığım yuvanın içine hanımlar giriyorum. bir, iki, iki olarak çektim. Doladım. bir, iki, iki olarak çektim. Doladım. bir, iki, iki olarak çektim. Toplamda baştaki zinciriyle birlikte hanımlar bir, iki, üç, dört, beş tane olacak. Sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar şimdi üç tane zincir çekiyorum. Çektiğim zincirimin ipimin üzerine bir, iki, üç kere doladım. Tekrar bu alttaki yuvamın içine girip önce bir, sonra iki, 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 iki olarak bu şekilde çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir doladım. Yuvama girdim tekrar. bir, iki, iki. Bir doladım. bir, iki, iki olarak çektim. Bir doladım. bir, iki, iki olarak çektim. Doluyorum. bir, iki, iki olarak çekiyorum hanımlar. Toplamda burada on tane olacak. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da hanımlar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buraya dibine girerek kapatıyorum bu şekilde. Onuncuyu da bu şekilde yapmış oluyorum. Hemen alttaki yuvama girip tekrar ipimi sabitledim. Ve bu örümceğimin dibine de tekrar batıyorum hanımlar. Bir, iki kere doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma girdim. bir, iki, üç, dört olarak bu şekilde çektim. Ve çektiğim yerin içinde hanımlar sık iğne ile dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de tekrar dibine batıyorum, sabitliyorum. Evet hanımlar, alt sırası bu şekilde oluyor. Bir tane daha yapacağım. Bir tane örümceğimi çektim. Çektiğim örümceğim hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çevirip örümceğimi de düzelterek bu şekilde buradan sabitledim. Geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir doladım. Yaptığım yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki olarak çektim. Bir doladım. bir, iki, iki olarak toplamda baştaki zincirle birlikte beş tane olacak hanımlar. Sonuncuyu da yapıyorum. Toplamda beş tane oldu. Şimdi üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir, iki, üç kere doladım. Tekrar bu yuvama girip bir, iki, üç, dört, beş defa da çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yaptığım yerimin içine hanımlar on tane trabzanla dolduracağım. Bir doluyorum. bir, iki, iki olarak çekiyorum hanımlar. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncuyu da hanımlar zincirimi çekiyorum ve direkt altına dört zincir çektim. Kapattım bu şekilde. Kapatıyorum. Hemen buradaki yuvama girdim. Sık iğneyle bu şekilde tutturdum. Ve tekrar bu örümceğimin dibine buraya da bir sık iğne yapıyorum. Evet. Bir, iki kere doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma girdim. bir, iki, iki, iki olarak çekip bu şekilde kalan yerimi de sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de dibine battım tekrar. Evet. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Tekrar örümcek çekiyorum. Zincirimi çekerek devam ettireceğim. Şimdi üst kısmına geçeceğim hanımlar. Onun için de aynı şimdi gösterdiğim yeri de başlangıç yeri olarak düşünün. Aynı şeyi yapıyorum burada da. Şu başlangıç yerini. İpimi sabitledim hanımlar. Örümceğimin içine Örümceğimin içine ipimi sabitledim bu şekilde. bir, iki zincir çektim. Hiçbir şey yapmadan, dolamadan direkt dibine battım. bir, iki zincir çektim. Hiçbir şey yapmadan dibine battım, kapadım. bir, iki zincir çektim, kapadım. bir, iki, kapadım. bir, iki zincir çektim, kapadım hanımlar. bir, iki zincir çektim. Bu şekilde kapadım. Toplamda iki, dört, altı tane oldu. Şimdi buraya tekrar yuvamın içine girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen bu ilk yaptığım zincirim tepesinden girip bu şekilde sabitledim. bir, kalan yerlerim hanımlar bütün ilmeklerin üzerinden hepsinden sık iğne giderek ilerleyeceğiz. Bu şekilde bir tane de bu aradaki boşluğuma yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir doladım. Yine buraya girdim. bir, iki, üç olarak çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen bu arada girip bir tane bu şekilde kirpik oluşturdum. Doladım. bir, iki, üç defa da çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aradan girdim. <clears throat> Kirpiğimi yaptım. Bir doladım. bir, iki, üç defa da çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapadım. Evet hanımlar. Şurayı tekrar söyleyeyim size. Bu hanımlar bu araya üç tane yaptıktan sonra hemen bu ilk çektiğim zincirimin içine giriyorum bu şekilde. Sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kirpik de buraya yapıyorum sadece. Bu kadar. Geri kalan yerimi bütün haroşaların tepelerine bu şekilde sık iğne ile doldurarak en sonda zincirimin tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hanımlar tekrar bu aşağıdaki yuvama girdim. Çektiğim zincirimi bu şekilde kapadım modelimi. Şimdi bu kalan yerlerim sık alt taraftaki yaptığım sık iğnelerin üzerine de tekrar pembe ipimle sık iğne yaparak ineceğim hanımlar aşağıya kadar. Hepsinin tepesine aynı batacağım.
Evet. Bu şekilde battıktan sonra hanımlar hemen tekrar yandaki örümceğimin içine geçip sabitledim. bir, iki zincir çektim. Kapadım. iki zincir çektim. Kapadım. iki zincir çektim. Kapadım. Toplamda altı tane olacak burası da. dört, iki zincir çektim, kapadım. iki zincir çektim. Kapadım hanımlar. Toplam altı tane oldu. Hemen şimdi bu aradaki ilk yaptığım yuvama bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bunun tepesine bu şekilde sabitliyorum. iki, kalan yerlerimi üç, dört sık iğne ile doldurdum. Hemen bu aradaki yerime de bu şekilde sabitledikten sonra bir, iki, üç zincir çektim. Bir doladım. bir, iki, üç defa da çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen bu aradan bir kirpik yapıyorum. Doladım. Önce bir, iki, iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapadım. Bir doladım. üç defa da çektim. üç tane yaptıktan sonra hanımlar bu şekilde hemen bu zincirimin tepesindeki ilk yere bu şekilde birleştiriyorum. Tekrar buraya da dört zincir çekip bir kirpik de buraya yapıyorum. Kalan yerlerimizde tekrar sık iğne ile bu şekilde dolduruyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve modelimi hanımlar buraya tekrar sabitleyerek bu şekilde bitiriyorum. Kalan yerlerimi tekrar sık iğne ile doldurarak hepsini tepesine batarak devam ediyorum.
Annem bitti mi? Annem bitti mi? Ne?
Bitmedi anneciğim.
Bitmedi.
Evet. Kalan yerlerimizi de böyle sık iğne ile dolduruyorum hanımlar.
Evet. Şimdi tekrar yandaki sık iğnemin içi, örümceğimin içine sabitledim. bir, iki zincir çektim. Kapadım. bir, iki zincir çektim. Kapadım. iki zincir çektim. Kapadım. Toplamda altı tane yapacağız hanımlar buraya. Kapadım. bir, iki zincir çektim. Kapadım. beş oldu. Sonuncuyu da yaptım. Kapadım. Hemen hanımlar buraya tekrar sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tepesinden bütün trabzanların tepesine hanımlar bu şekilde sık iğne ile doldurarak gidiyorum. Sonuncuyu da yuvamın içine attım tekrar. bir, iki, üç zincir çektim, doladım. bir, iki, iki. dört zincir çektim. Hemen bu aradan hanımlar kirpiğimi yaptım. bir doladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir doladım. dört zincir çektim. Bu şekilde üç tane olduktan sonra dördüncüyü de hanımlar şu şekilde başına şu şekilde sık iğne ile tutturdum ve hemen bunun başına da bir tane daha kirpiğimi yaptım. Kalan yerlerimi de sık iğne ile doldurarak iniyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bunu dibine batıyorum. Burayı kapatıyorum hanımlar. Kalan yerlerimi de tekrar her birinin üzerinden sık iğne yaparak devam edeceğim. Evet hanımlar, modelimi düzeltip göstermek istiyorum. Ütüye de giden bir model hanımlar. Rahatlıkla ütüsünü yapabilirsiniz.
Evet, modelimiz hanımlar bitmiş hali bu şekilde oluyor. Sallanan oya oldu, güzel oldu hanımlar. Yapmak isteyen arkadaşlara fikir olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.